Bakarken. Vay poza bak poza.
İşte bu ya.
AWP'yi de koymuş omza.
Sikerim bacak omza.
<laughs> Tamam. Kalk.
Long gidiyorum. Neredesin? Ha yana. <laughs> Geliyor. Sana geliyor. Öbürü yok.
Yalan attım oğlum.
Evde muhtemelen. Bura boş. Ev gidiyorum. Arkalayacağım. Görürsen vurma. Ya da vuramam abi. Kesemem mesela. Burada da yok. Neredesin? E yok. Çok iyi. <laughs> Geri zekalı mı lan bu?
Bunun base'ine baktın mı?
Baktım.
O sol merdivenlerin orada bekliyor olabilir mi?
Oradan çıktım.
Hayır ya, içerideki. Ha işte oradan bahsediyordum. Kesin korktu amına koyayım. <laughs> Tam da kulağına çaktım ki. <laughs> İyi, en azından hile yok la karşımızda.
Bot mu? He. Ne alayım? Bizon.
Kafasını al. Geliyorlar ikisi de. Sağ, senin o tarafa doğru geliyor. Sağda aynen.
Burada mı?
Ama geri dönmüştür herhalde. Bomba düşmüş ilk vurduğumun orada. Aynen ses geldi. Sayda geçmiş olabilir mi?
Geçtiyse kurar ya. Amin feryadi.
Ya. Atla oğlum bana.
Ha.
Silah çek. Direkt şuraya nasıl çıkacağım acaba hızlıca lap diye.
Eve girebiliyoruz mu? Oo çok iyiymiş bura. Burayı kimse beklemez. Ben burada bekleyeyim ama.
Oğlum dışarıdan geldiler ya.
Diğeri nerede acaba? Bura flash atıyorum, oraya bak, tamam mı?
At. Yok.
Ay. Yani nerede silahım? Bak şuraya geç. Şuraya.
Hı.
Bunun arkasına. Ben şuraya flash attığımda çıkar bakarsın.
Oğlum bizonum var elimde.
Olsun oğlum.
Yok yok.
Flash atacağım zaten, kör olacaklar.
Geliyorlar. Eve girdi. C4 bende oğlum. Keleş istiyor mu derken sende varmış.
Var var.
Biz onu düşürene kadar yakın oynarım ya.
Enemy spotted. Roger.
Flash atayım bak.
Geliyorlar. At.
Attım. Ben de atayım mı?
At.
Yok. Yokmuş. Atamıyorum.
Göstermiyorlar. O da burada. Sana bakıyor şimdi. Yarrağı da yedi. Hep oraya gelip bekliyorlar ya.
Ne yapsın? Ben molly atıyorum. Çıkamıyor oradan. Sana da gelemiyor. Flash atıyoruz. Göt gibi kalıyor.
Flash atsan da benden bir çekiniyorlarmış gibime geliyor.
İki tane flash aldım.
Ben yukarı çıktım. Bence ben bunları arkalarım ya.
Bence flash atayım bir bak.
At.
Ben de orada attım. Ne yapıyorsun lan? Mal. Çok kolay lan burada burayı.
Kendime flash attım ya ben.
Erkeğe bak. Molly'den baktı kurtulamıyor. Ne yapayım ne yapayım dedi. Flash.
Yok. Evde olabilir. Ya da senden tarafta.
Çıkmış çıkmış evde. Ay. Ben inanmadım.
İnan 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 inan. Sen bu çayı içmiyorsun herhalde. Şuraya koyayım da kablom aşağı düşmesin amına.
Şunu yerine koyayım da vücudumun ağırlık merkezi kaymasın.
Oğlum sen gerizekalı mısın?
Ne demek lan, yengeyi tartıyordum.
Ev gelirse yara yeriz. Ama burada.
Senin önünde smoke mu var?
Hiçbir şeyim yok. Ha evet. Gördüm. Ve siktim.
Ev mi?
Ben girdim eve.
Diğeri kesin A site'da falan. C4 düştü mü?
Site'da.
Korktu amına koyayım ben sıkınca.
Beni görünce zıpladı sanki. Bana da öyle geldi.
Hareketlere bak.
Sağdan rushlamak hızlıymış gibi.
Bence ne yapıyorum biliyor musun? Ben iki tane flash atıyorum, tamam mı?
Söyle hadi.
Sen durma, koş.
Ne tarafa doğru?
Sağdan sağdan sağdan. Bir. Bu da iki. Bakma, dön arkanı.
Arabaya geçti bir tanesi. Arabanın önünde. O. Bu nereden çıktı la?
Soldan, side'dan. Be 9-0 olacak.
Çekiyor muyuz?
Zaten sonra alırız herhalde bir tane çek.
Çek mi dedin?
He. Evde ses yaptım. Biri eve bakacak, biri sana bakıyor.
O da beni gördü.
Tamam.
Ta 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 tam. İrrep koydu, gol oldu. <laughs> Göbeği açtım.
Şükür ya.
Sonunda adam gibi bir oyun oynadık. Onda da siktik geçtik yani. Ha, yarrağı da yedik mi şimdi? Ne aldın?
Ne verdi?
Çelenkli kartal verdi beni bana.
Ne? Bana tek keleş verdi bana.
Usta efsanevi kartal. <laughs> Yarra. İşte biliyorlar.
Tek kimsin yarrağım dedi.
Biliyorlar kimin kral olduğunu.
Baktı amına koyayım 10 FPS ile sağa sola sıkıyor.
Kimin kral olduğunu biliyorlar koçuyor.
Kral benim.
Harbiden <laughs> keleş vermiş. <laughs> Bir tane daha mı?
Son olsun mu? Sonra da yatalım.
Tamam.
Bak Inferno güzel. Diğer haritalara mı baksak ya?
Bu senin rütbeden sonraki şey neydi?
Çift keleş.
Çift keleşten sonra kartal mı geliyor?
Sonra şerif geliyor. Sonra kartal, sonra çelenkli kartal, sonra yarraklı kartal. <laughs> Öyle gidiyor.
Kır amına koy. Bir tane sandalyemiz var ama. Sik anasını.
Oynar başmış.
Oynar başlıklı zafer. Hadi bakalım. AWP ile oynayacağım. Evet, taktik ver İrrep.
Gel ev gidelim. Gel. O da orada.
Yok oğlum burada.
Lan buradaymış orospu çocuğu. Site'da. Aynen.
Yavşağa bak, ne bildi amına koyayım ya.
<laughs> Altına sıçtı amına.
Ha, onu orada vuramasaydım yani. Çok kötü olurdu ya.
Ben senin yerinde olsam oraya çöker beklerdim yalnız. <laughs> Komik olurdu.
Sağa smoke attım, soldan yürüyeyim. Ya da eve girsem bilirsin. Amına koyayım, smoke evin içine girdi ya.
O ne lan? Geliyor. Gelmiyor. Site'da. Hopluyor, zıplıyor. Eve çık.
Oğlum canım da yok ya. Bu kadar zaman geçmesinden anlayacak evden geldiğim. Bak şimdi çıkacağım, direkt buraya bakıyor site'dan.
Yedi kafaya da ölmedi.
79 vurmuşum lan.
M4'ü nasıl almış o piç?
Galil lan o.
Hayır oğlum, beni vuran da M4 almış.
O zaman bu salak niye gidip M4'ü almamış? Mala bak ya.
Bekle mermisi bitsin.
<laughs> Ay sikiyim ya.
<laughs> Ya orada 200 mermi var.
Amına koyayım ya.
Niye beklemiyorsun?
Oğlum ne bileyim amına koyayım, mermilerini mi saydım adam? <laughs>
<laughs> Real sesini duy, beklesene. Flash atıyorum.
Yok kimse yok, sakin ol amına.
Vurdum. Short gelecek, short gelecek.
Duydum onu. Amına koyayım Zafer. Anasını sikeyim böyle smoke'un ya. Dağılmıyor da daha dağılmıyor. Amına koyayım ya.
<laughs> Bekle ya bir açılsınlar. Al.
Bekledim. Bekliyorum. Yattım oraya. Amına koyayım, bir tane mermi sıktı. Onu da reload mu edip diyor. Aynen tam orada. Evet şimdi başlıyoruz. Silahın var mı? Yok amına.
Var artık.
Koydum kafasına.
Ben de ona koydum.
Birimiz evden gitsin, birimiz o senin az önce gittiğin yerden gitsin.
Tamam.
Sağdan yani. Var mı param pulun?
Yok bunu çekerim. Çektim.
Sen evden git. Ben aşağıdan gideyim.
Bekle, bekle.
Site tarafına geçti.
Yürü.
Arkamdan geliyor galiba.
Dikkat atın.
Aynen arkadan gelmiş.
Ya oğlum nasıl ya?
Çarpışmasaydım keşke ya.
Geçemedim ki. Bir de smoke'da FPS düştü.
Biz yine böyle yapalım son el.
Bir tane flash atsana şuraya varsa.
Karıdan mı? Site'a mı sallayacağım?
Ha, şimdi. Short var. Dur apartman var galiba. Bekle. Smoke yedim.
Zafer kapıdan çıkınca hemen karşında. Öbürü de site'da. Ama oradan bakıyordu işte.
Bir saat bekledim ya.
Neyse.
Pinklere bak 110.
Hey la bunlar o pinkli amına. Diğer maçı biz burada el vermeden almıştık kardeş. Bence gene alır siker atarız, ne diyorsun?
Bence ikimiz de site'de oturalım.
Yok. USB ile olmaz o iş.
Short geliyor bir tane. Long var. Bir long.
Ne yapıyorsun? Ananı sikeyim sen sandım ya.
Dedim sana.
Evden geldi öbürü de. E niye vurmadın adam oraya kadar getirdi?
Bana gözükmedi çünkü dipten geldi böyle. Ben de önüme çıkar diye bekledim.
Amına koyayım Zafer ya. Sattın amına koyayım.
Atmadı oğlum, long geldi dedim. Duymadın mı sen?
Ya duydum da yani sen varsın orada. Çok da siklemedim hani. İkisi de burada.
Ya siktir git oradan be.
Ya siktir git harbiden ya.
<laughs> Sikeyim amına. Bir öncekinden sonra da bu aynı skorla yenildik amına. Şimdi rütbelerimizi geri alacak. Gene dön başa sıfır.
Almıyor ki.
Almalı.
<laughs> Silver bir. Ben aman abi. Aa, onu da.
Lan siktir git. Yarrak koca yere sığamadın mı amına koyayım?
Hele sokarım bütün ha. Ne yapıyoruz bunlara karşı? Şurada bekleyelim. Sen şuraya otur.
Yavaş yavaş evden girelim. Bir anda patlayalım site'a. Oradan değil. Ses verme amına koyayım. Aynen yavaş yürü.
Aha arkamızda biri. Nereye atlayacağız?
Sen sayda ben aşağıya.
Dur bir dakika bir dakika. Şurada galiba biri ya.
Tam arkadan geldi ya. Niye duruyoruz ki amına koyayım?
Siktirin gidin lan şimdi. Amına kodum. Globalleriymiş. 30 FPS'te sikerim adamı. Üçüncü mermi gitmedi. Tırırt yapacaktım.
Siz globalsiniz, biz neyiz amına koyayım? Evet şimdi sendeyiz.
Aynen gel.
Koşma daha. Gene verdin sesi amına koyayım.
Arkaya bak, ben buraya bakayım. Dur. Bir site'de galiba. Orta gidiyor. Bir tanesi T-base'e kadar gitti.
Geri döndü. Bekleyeceğiz mi daha? Geleyim mi? Zafer yarrağı yedi.
Ya. Çözüyor lan.
Senin bombayı da kurduğun yere sokayım.
Onu kurup kaçacaktın. Galli al lan.
Galle koyayım, keleş çekersin amına.
Yani çekeceğim, para lazım olur. Atayım mı?
Yok.
Şimdi şok etkisi yapıp rush atalım mı?
Hadi. Nereden? Sağ sol.
Buradan sağdan.
Sağda.
Geri zaman.
<laughs> Niye söylemedin onu? El kol hareketi yapıyorsun.
Daha eğlenceli.
Şimdi?
Şimdi rush atıyormuş gibi yapıp sessiz yapıyoruz. Allah Allah Allah. Git ev altına git.
Ya bir siktir git ya. Nasıl bir refleksiniz var amına? Alt tarafı gir çık yaptık. Solunda. O ibne beni vuran da öldürdün.
Oğlum ne gülüyorsun? Fake'ten ses verdim atlamış gibi. Hah. Bak şimdi.
Ya gözükmüyorsa?
Burada FPS abi. O adam çıktı yürüdü mürüdü de ben o adamı <laughs> görmedim. Ona da 71 vurmuşum bu arada. Osursam ölürmüş. Baited. Bir git. Şşt, yavaş soldan. Soldan gideceğiz. Geri dönsene. Smoke atacağım. Buradan beklesene bizi.
Ay amına koyayım atamadım. Gidiyor muyuz?
Bekle koşma. Biri site'da. Gel evden patlayalım.
Flash'ım smoke'um var. Altında birisi bence. Oğlum öbürü ne ara öldü la?
Gerizekalı.
Amına koyayım ikisi üst üste.
O da üst üste çıkmışlar.
<laughs> Bunlar global mi amına koyayım?
Eşek geçiyorlar bir herhalde, anlamadım. AWP aldım, bir boka yarayacak mı?
Nereye gidiyorsun?
Hiçbir fikrim yok. Long'a git. Short'a git, long keseyim. Sen sağa git.
Geldi. Piçin çocuğu ya. Orada daha içeriden kesiyor, biraz daha çıkman lazım.
Amına koydum. Mouse burada kaldı.
Hayırlısı be gülüm.
Ev altı git. Ev çık. Ben şuradan B'yi long'u bekleyeceğim.
Yavaş yavaş gidiyor. Evde bir tane sağımdan geliyor.
Ya oğlum siktir git.
Ya biz buralardan geldiğimizde ikisinin de aynı yerde olması çok güzel ya. Ama soldan gittiğimiz zaman orada birisi.
Rushlıyorlar. Bekleyelim mi de? Böyle bir yere gidiyormuş gibi yapıp bekle. Eğim koy bekle sen.
Tamam. Seslere göre öbür taraftan gideriz. Sol boş bence. Egoy değilse o. Benim Negev'de yediğim boku sen yedin. <laughs>
Hayır denk gelmesi şey yani. Tık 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 yap yani. Neye gülüyorlar ben onu anlamadım. Eğleniyorlar mı?
Biz onları sikeceğiz sen. Ondan sonra da biz güleriz. Solumdan geç.
Bak şuraya oturalım mı?
Hayır ya. Sen gösterdin mi kendini?
Hayır.
Amına koyayım göstereyim, öbürü de uzundan geldi.
Evde falan olma ihtimalim, site'da köşeye yatmış olma ihtimalim yok. Bana bakın. Tabii efendim.
Ne orospu çocuğu. Ya ananı sikeyim senin be. Amına koyduğumun çocuğu. Nasıl bir ekranın var amına koyayım ya. Bir de bu pink ile ya.
Dışarıda o da bence.
Öyle sanki.
Senin burada olduğunu biliyorlar.
İntihar atlayışı yapıyorum o zaman.
Hı. Niye basmadın lan?
Az daha yaklaşayım dedim.
Niye gitmez miydi oradan? Sen bence çok uzak görüyorsun o ekranda. Yakında ne oğlum?
Dil atacağım biraz daha yaklaşırsam.
Sen şeye gider misin uzuna? Burayı bana bırak amına.
Ya atacağım şimdi.
Ya bu model beni kanser etti ya.
Normal değil ya. Bu da değil.
Bebe patır kütür koyuyor, patır kütür koyuyor ama.
Hadi gel. Molly'nin içinden de çıksana erkek.
Tipinizi sikeyim ya. Sağımdan geçti gitti la.
Geliyor mu? Ya oğlum.
Bu da daha hala buraya sıkıyor.
Havla ve la kuvvete.
Bir smoke'tan çıktın girdin ama galiba.
O da açtı, göremedi beni ama. Neye dayanarak sıktı oraya?
Ya sikeceğim ananızın amına ama ha. Ya biz bunları çok rahat yenerdik bence ya.
Niye çözemiyorum şu an mesela?
Çünkü ortada
Adama çarpıyormuşum çünkü. O kadar şeyin arasında adama denk geldim.
Orospu çocukları.
Yani dedik ki hilesiz oyun oynayalım. Onda da karşımıza global attı amına koyayım.